Evet, Yılmaz Silah'tan herkese sevgiler, saygılar. Bu videoyu biraz kısa yapacağım çünkü bir tane Rus geldi. Ee, süperpoze mekanizması, yani öyle bir teknoloji yapmışlar ki zamanında, bundan yıllar yıllar önce. Yani ben de şaşırdım, bunu çekme gereği duydum. Kısa kısa e, ilk halini göstereceğim. Mekanizma sistemini göstereceğim. Ondan sonra bitmiş halini göreceğiz. Ondan sonra burada buluşalım. Size daha detaylı bir şekilde bunu anlatalım. Evet, şimdi burada e, tek elimde kamera olduğu için iğneyi açmaya çalışıyorum. Yani gövde tutamadığım için. Şimdi birazdan kamerayı bırakacağım ve iğneyi açmış olacağım. Bu şekilde gördüğünüz gibi iğne komple tek parça halinde ve mekanizma harbiden çok güzel. Evet, <clears throat> ilk son halini, iç mekanizmasını, iğneyi gördünüz mü arkadaşlar? Şu kadar bir iğnesi var. Mekanizma geri çekiliyor, atılıyor. Yani o zamanın teknolojisiyle harbiden kim tasarlamışsa güzel tasarlamış. Şimdi buna ne yaptık? Alt dipçiği kırıktı. Bunu değiştirdik. Dipçik el kundanı sıfırdan sıyırıp verniğini ve e, boyasını yaptık. Komple temizliğini yaptık.
Şöyle göstereyim. İçinin temizliğini minimize ettik. Çok da sıfıra sıfır olmadı ama yani elimizden geldikçe temizlemeye çalıştık. Yani harika bir tüfek. Benim çok hoşuma gitti. Geze de çok iyi geliyor. Yani ilk defa böyle bir mekanizmayla karşılaştım. Vallahi çok güzel bir tüfek. Ee, sahibine buradan iyi avlarda kullanmasını nasip etsin Allah. Evet. Videomuz kısa oldu ama öz oldu. Ee, arpacını değiştirdik. Fiber arpacık istedi. Ee, yani bu şekilde bitirdik. Evet. Ne diyoruz? Bizi beğenip paylaşıp abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Dostça kalın.